8. Mood Ödülleri'nde Kırmızı Halı röportajlarımızda bir duayen isimle bir aradayız efendim. Nurgül Yeşilçay bizlerle birlikte, hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Bulduk, ne demek, çok sağ olun.
Sizi bu kadar güzel bir enerjiyle burada ağırlıyor olmaktan çok mutluyuz gerçekten.
Biz gelene kadar bangır bangır müzik dinleyerek geldik, o yüzden olabilir yani, hala şey değilim. Böyle bir dinlemedim yani.
Dinmeyin zaten, burada da bu enerjiye ihtiyacımız var lütfen. Daha gecemiz yeni başlıyor.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Sabaha kadar dans edeceğiz.
Hadi bakalım, çok güzel. Nasıl buldunuz organizasyonumuzu ayağınızın tozuyla?
Güzel, daha yeni, bir dakika, daha bir şey söyleyemeyeceğim yani. Yeni geldim.
Giderken uğurlarken bir daha röportaj yapalım.
Söyleyeceğim. Bu neydi canım falan diye ya da arkanızdan <laughs> konuşacağım der. Güzel, gayet iyi. Çok memnunuz burada olduğumuz için.
Bu gece ödül mü alıyoruz?
Evet.
Değil mi? Sürpriz miydi yoksa ben mi?
Azra'cığımdan alıyorum hem de. O yüzden canım arkadaşım.
Ne kadar güzel. Nice ödüllerle taçlanmışsınızdır. Gerçekten duayen derken az önce de bir sanatçı arkadaşımızla röportaj yapıyordum. Ona da duayen dedim ama bunlar hep içi dolu duayenler. Sizin hayranınız olarak bunu özellikle söylüyorum. İlgiyle efendim dizilerden, sinema sektöründen sizleri izliyoruz. Çok başarılı işlere imza atıyorsunuz. İyi ki varsınız. Nice başarılı işlere de imza atmanızı ümit ediyoruz efendim. Projeler konusunda da şöyle ufak tiyolar alalım mı izleyiciler?
Ya sinema filmi var şu anda çekim aşamasında, zaten oradan geliyorum. O yüzden biraz erken kaçacağım organizasyondan maalesef. Çünkü sabahın köründe yine setimiz var. O yüzden yani.
Zaten bu işi çok severek yapıyor olmak lazım, değil mi?
Çok, çok seviyorum gerçekten.
Herkes sabahın körü uyurken siz bugün sete gidecek enerjiyle.
Üretelim, her zaman üretelim.
Pandemi ne yaptı?
Pandemi biraz değiştirdi. Yani şey olarak değiştirdi. Aslında iyi yönde değiştirdi. Yani doğanın yok olması, işte susuzluktur, kuraklıktır falan iyi manada değiştirdi. Daha sürdürülebilir bir dünyaya doğru gitmemiz gerektiğini ben açıkçası fark ettim. Yani eskiden beri fark ediyordum ama şimdi bir isminin konması falan daha iyi oldu. Güzel oldu bence.
Değil mi? Hepimize şöyle bir
Bir şok etkisi oldu, güzel oldu.
kesinlikle.
Ve hepimizin biraz uyanması gerekiyor bu konuda bence. Özellikle doğa konusunda.
Sosyal mesajı da aldım.
Evet ya, nereden geldik biz buraya?
<laughs> Alırım sunucu olarak. Çok teşekkürler, <laughs> sevgiler.